Ceyla Hanım'ın ondan hoşlanmaması için hiçbir sebep yok. Cesur, yakışıklı, akıllı. E daha ne olsun canım? Sonuçta hür bir kadın. Bence çok yakışırlar birbirlerine.
E, tabii Engin Bey acaba ondan hoşlanıyor mu? O da önemli değil mi?
Ama bence çok güzel bir kadın. Şiir gibi.
Gerçekten öyle.
Ee, nasıl gidiyor fabrika? Dikildi mi yeni fideler?
Tabii tabii.
İyi. İyi. Ya siz ne kadar böyle birbirinize yani denk düştünüz. <laughs> Siz ne ürünler çıkarırsınız orada?
Biz de Engin Bey'le Hanoğlu Yapı'yla yaptığınız anlaşmadan bahsediyorduk.
Ha.
Evet evet. Hayırlı olsun. Bayağı büyük bir yatırım.
Evet. İyi iyi. Çok güzel bir yatırım. Kimin aklına gelirdi ki? Rahmetlinin sağlığına yapılsaydı size de büyük bir pay düşerdi herhalde. Kısmet işte.
Öyle. Kısmet.
Ya evet. Gerçi ben hepinize birer villa ayıracağım. Abileriniz onları da satarlar ya. Ee, ben üstüme düşen vazifeyi yapayım da.
Çok düşüncelisiniz.
Yakut. Hesap makinen nerede?
Orada.
Yakut.
Ne?
Yoksa sen de mi?
Ben de mi ne?
Şu Süpermen'den sen de hoşlanıyorsun değil mi? Bildim. Anladım dalgınlığından.
Bak ya sen hala orada mısın?
Benden kaçmaz kızım. Aslında ben ilk günden beri tahmin etmiştim ama itiraf etmeni bekliyordum.
Yok öyle bir şey. O senin hayal gücün. Ben e, sadece saygı duyuyorum ona. Yani çünkü çok e, düşünceli bir insan.
Aslında yakışırsınız biliyor musun? Ama o adam bayağı büyük senden değil mi?
Ya geldiğinden beri kafamı nelerle meşgul ettiğinin farkında mısın? Utanmalısın kendinden.
Yo, aslında münasip.
Münasip mi?
Evet. Hatta sen daha avantajlısın biliyor musun Ceyla Hanım'dan? Çünkü Ceyla Hanım'dan daha gençsin.
Engin Bey böyle yüzeysel değerlendirmeler yapacak birisi değil.
Ya ne değerlendirmesi yapacaktı? Hanginizden daha iyi meyve şarabı olur diye düşünecek hali yok ya adamın.
İnsanlarda derinlik denen bir şey var Elvan.
Hayır. Dikkat et de Ceyla Hanım'ın derinliklerinde kaybolmasın. Yazık olur sonra o yakışıklıya.
Ya sen gidip yatar mısın lütfen? Aklımı karıştırıyorsun.
Yatmam.
Ya ders çalışacağım.
Hesap makinesi nerede?
Orada.
Çok yakışıklı ama değil mi?
Süper bir yer burası.
Sen de bayağı biriktirmişsin yalnız.
Ne?
Sen de bayağı biriktirmişsin anlaşılan.
Öyle oldu biraz. Bir tane daha verir misin? Artık çok iyiyim ama. Sorun yok. Kontrol bende.
Demek ki seni arada bir getirip böyle açmak lazım.
Olur çıkarız. Dans et.
Yok ben pek iyi değilim o konuda.
Hadi gel.
Yok.
Gel.
Neyse. Ben müsaadenizi isteyeceğim.
Müsaade sizin. İstersen sizin o eski arazileri bir ziyaret edelim. Kafana bir şey takıldıysa.
Yo, ne olabilir ki?
Hani ne bileyim, anıdır, hatıradır falan yani. E, yani son bir kez görme şansı. Eh, inşaat yakında başlayacak da.
Arif babanın günlüğünün sizde olmadığını eşine söylediniz değil mi? Bir ara kendisine uğrayacağım da.
Ne günlüğü bu?
Arif'in dosyaları arasında günlüğünü bana vermişlermiş de. Yani söyledim, söyledim. Ee, evde de bulamamışlar. Çok ilginç.
Arif Baba günlük mü tutuyormuş?
Ya
Çok naif.
Ya. Neyse. Engin'cim uğrarsan bulduklarında bana da haber vermelerini söyle. Ya, insan merak ediyor ya.
Ne demek? Tabii ki. Neyse. Ben gideyim artık. İyi geceler.
Ben sizi geçireyim.
İyi geceler.
İstanbul ben de buradayım, görüyor musun? Ben de varım, görüyor musun beni?
Duyuyor musun kızı İstanbul? İstanbul! Kime söylüyorum? Duyuyor musun kızı? Bence kesin duymuştur bu sefer.
Vallahi duymadıysa da benim bağıracak halim kalmadı.
E, biz de yazılı olarak veririz o zaman.
Bir mektup yazarız. Sonra onu bir başkası bulup okur. Sonra da benim yerime geçer. İstanbul'da onu bir başkası sanır. Mesela.
Yani enteresan bir kızsın sen ya.
<laughs> Sen kendine baksana. Tekneler kiralamalar falan. <laughs>
Yerlere düşmüş, horlanıp toza bulanmış küçük bir kalp. Onu alıp eve götürdüğüm için bana sanırım bayağı bir bağlandı. Bakalım sahibini görünce ne yapacak?
Kim katlanırdı bu yorgun yaşamın yükü altında homurdanıp terlemeye? Ölümden sonra bir şeyden korkulmasaydı eğer.
Shakespeare.
Evet, Shakespeare. İşte bu adı geçen kız Ophelia öyle bir sevdaya tutulmuş ki nilüfer çiçekleriyle dolu bir gölde yaşamına son vermiş.
Evet. Çok acıklıdır.
Hayat böyle.
Ah. Ah. Bir kahveyi hak ettim bence. Emeğe saygı.
Doğru söylüyorsun. Sana bir kahve ısmarlayacağım. Ama şirkette.
Yarına kadar bekleyecek miyim yani?
Kusura bakma, gerçekten şu an beynimde yıldızlar uçuşuyor. Film de bitmek üzere galiba.
Uyurduk beraber.
Ne demek şimdi bu?
Yani sızardık bir kenarda işte. Eve kadar gideyim mi yani şimdi? Bir havuza düşersem?
Hmm. Evet, bir de öyle bir şey var. Havuz, havuz. Havuza düşersen tabii e, şey yapsan. Dikkat et. Kenardan kenardan. Git ki boğulma.
Bunun hesabını çok fena vereceksin yalnız.
Yanılıyorsun. Ben hesap verecek kişi çoktan geçtim.
Bir gün gireceğim o kapıdan kızım. Benden kaçamazsın. Valizlerin kapıda, unutma.
Günaydın.
Günaydın.
Banyoda işin var mı?
Hı hı, girebilirsin.
Bugün de mi okulu yok?
Ya tez yazdığım için artık haftada bir gün gideceğim. Ve çok geç kaldım.
Bu süs kime kız?
Annesi canım her zamanki rujum, makyajım işte.
Alo.
Alo Engin Bey. Günaydın. Uyandırmadım değil mi?
Yo yo, çoktan kalktım.
Ee, bir buçuk saat sonra duraktan alabilir misiniz beni? Yani fabrikanın yolunu daha öğrenemedim de. Zahmet olmazsa size tabii.
Ne zahmeti canım, alırım.
Tamam, görüşmek üzere. Sen tuvalete gitmiyor muydun?
Sen hala inkar et. Mutluluktan havalara uçuyorsun baksana. Farkında değilsin.
Sabah sabah hiç laf yarıştıramayacağım seninle. İyi dersler.
Öyle mi? Emin misiniz? Vah vah. Peki kızına ne olmuş? Onu öğrenemez miyim? Evet. Adı neymiş? Güzel isimmiş. Teşekkür ederim, tamam. Size de iyi günler. Adı Yakut.